Ensar ile muhacirlerin kardeş olması. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'de daha sıkı bir bağlılığın tesisi için hicret eden muhacirleri ve onları evlerinde barındıran ensarı birbirlerine kardeş yaptılar. Hazreti Ali en sona kalınca unutuldum sanarak "Ya Resulallah, beni unuttunuz mu?" diye sormuştu. O zaman alemlerin efendisi, "Sen dünyada ve ahirette benim kardeşimsin" buyurmuştu. Bu kardeşlik maddi ve manevi yardımlaşma esasına dayanıyordu. Böylece yurtlarından, yuvalarından ve akrabalarından ayrı kalmanın mahzunluğu bir miktarda olsa giderilmiş olacaktı. Zaten Medineli Müslümanlar Allahü Teala'nın dinini yaşayabilmek ve yayabilmek için memleketlerini terk eden muhacir kardeşlerine bağırlarını açmışlar, evlerine buyur etmişler, onlara her türlü yardımı yapmak için canla başla çalışmışlardı. Bu kardeşlik tesisiyle birbirlerine daha candan sarıldılar. Resulullah Efendimiz her muhaciri mizacına uygun olan bir ensar ile kardeş yapmıştı. Öyle ki bu kardeşlik babalarından kalan malı paylaşacak seviyedeydi. Her Medineli arazisini, bağını, bahçesini, evini, mallarını, nesi varsa ikiye ayırıyor, böylece yarısını muhacir kardeşine seve seve veriyordu. Muhacirlerden Abdurrahman bin Avf Hazretleri şöyle anlattı. Biz Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğimizde Resulullah Efendimiz beni Sa'd bin Rebi ile kardeş yaptı. Bunun üzerine kardeşim Sa'd bana, "Ey kardeşim Abdurrahman, ben mal bakımından Medineli Müslümanların en zenginiyim. Malımı ikiye ayırdım. Yarısı senindir" dedi. Ben de Allahü Teala malını sana mübarek ve hayırlı eylesin. Benim mala ihtiyacım yok. Yalnız beni alışveriş yaptığınız çarşınıza bir götürüver kâfi dedim. Böyle bir fedakârlık ancak İslam kardeşliği ile mümkün oluyordu. Adem aleyhisselam'dan bu zamana kadar pek çok göç olmuştu. Fakat böylesine manalı ve yüce bir hicret, dışarıdan gelenlerle yerli halk arasında bu kadar muhabbetli bir kaynaşma ve samimi bir kucaklaşma olmamıştı. Nitekim Allahü Teala mealen müminler ancak kardeştirler buyurdu. Hucurat Suresi 10. ayet.
Bununla gerçek sevgi ve samimiyetin maddi menfaatle değil, iman ve inançla olabileceğine işaret buyruluyordu. Eshab-ı kiramdaki bu hal Resulullah Efendimizin bir sohbetiyle ele geçiyordu. Sevgili Peygamberimizin mübarek kalbinden fışkıran deryalar misali feyz ve bereketler eshab-ı kiramın kalplerine akıyor. Bunun neticesinde görülmemiş bir fedakârlıkla birbirlerini seviyorlar ve kardeşlerini kendilerine tercih ediyorlardı. Ensar ve Muhacirin bu yeni İslam merkezinde el ele, gönül gönüle vererek İslam dininin kuvvetlenmesi için her fedakârlığa katlanmak ve sonunda şehadet mertebesine kavuşmak üzere söz verdiler. Bu şekilde Resulullah'ın etrafında toplanıp İslam dininin esaslarına uyarak yeni bir nizam ve mes'ud bir hayat kuruyorlardı. Artık İslamiyet hicret hadisesiyle devlet olma yolunda ilk adımını atmıştı. Medine-i Münevvere ise İslam dininin beşiği ve merkezi haline geliyordu. Medine'de eshab-ı kiramdan başka Hristiyanlar, Yahudiler ve puta tapan müşrikler de vardı. Yahudiler Beni Kaynuka, Beni Kureyza ve Beni Nadr olmak üzere üç kabileden meydana geliyordu. Bunlar İslam'a ve bilhassa sevgili Peygamberimize ziyadesiyle düşman idiler. Bu arada Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin Medine'de eshabını birbirlerine kardeş yapmak suretiyle kaynaştırmasını kendileri için büyük bir tehlike görmüşlerdi. Kısa zamanda bu işin üstesinden gelemezlerse Müslümanlar güçlenip Mekke'ye saldırabilir, bıraktıkları arazilerini, evlerini, yurtlarını ellerinden alabilirlerdi. Bu düşünceler içinde bulunan Mekkeli müşriklerden Medineli Müslümanlara tehdit mektupları geliyordu. Bu mektupların birinde şüphesiz ki aramızda düşmanlık bulunan hiçbir Arap kabilesinde bizi sizler kadar öfkelendiren olmamıştır. Çünkü bizden olan bir adamı bize teslim etmeniz gerekirken ona yardımcı olup kucak açarak korudunuz. Bu sizin için çok büyük bir kusurdur. Lütfen onunla bizim aramızdan çıkınız ve onu bize bırakınız. Eğer onun gidişatı iyi olursa buna en çok sevinecek olan biziz. Aksi olursa onu çekip çevirmek de yine bize düşer deniliyordu.
Bu mektuba Hazreti Kâb bin Malik Peygamberimizi metheden çok güzel bir cevap yazdı. Mekkeli müşrikler Medineli müşriklere de aynı şekilde tehdit mektupları yazdılar. Onlara da eğer bizim adamımızı şehrinizden çıkarmaz veya öldürmezseniz üzerinize yürür, sizleri öldürür, kadınlarınızı hizmetimize alırız diyerek tehditlerde bulundular. Bunun üzerine Medineli müşrikler Abdullah bin Übey münafığının etrafında toplanıp fırsatını buldukları an Resulullah Efendimize zarar yapmak üzere karar aldılar. Müslümanlar bu durumu öğrenince sevgili Peygamberimizi korumak için ellerinden gelen bütün gayreti gösterip onun etrafında kenetlendiler. Geceleri sokağa çıkamaz, evlerinde uyuyamaz hale geldiler. Übey bin Kâb anlattı ki, Resulullah Efendimizle eshabı Medine-i Münevvere'yi teşrif ettiklerinde Müslümanlar müşrik Arap kabilelerinin düşmanlıklarına hedef oldular. Eshab silahlı olarak sabahlara kadar nöbet bekledi. Eshab-ı kiram yekvücut olmuşlar, tehlikeli hallerde bütün güçleriyle Müslüman kardeşlerine yardıma koşuyorlardı. Bunların başında sevgili Peygamberimiz geliyordu. Resulullah Efendimiz her güzel haslette önde olduğu gibi cesarette de eshabının en önünde yer alırdı. Gecenin hangi saatinde olursa olsun bir feryat işitilince Peygamberimiz hiç kimse varmadan atı ile oraya yıldırım gibi yetişir, korkulacak bir şeyin olmadığını eshabına bildirir ve onları teskin ederdi.